Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulallah. Meded ya Saadet Resulallah. Meded ya Meşayih Destur ve Mawlana Şeyh Abdullah Fazla Şeyh Muhammed Al-Hakkani Medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlu selâma. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle diyor, müminler için cahil insanlar onlara böyle yaramaz sözler söyledi mi onlar onlara aldırmaz, onlarla muhatap olmaz, onlara hiç ehemmiyet vermez diyor Allah Azze ve Celle. Bu tertip, bu usul Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in usulü, Allah Azze ve Celle'nin sevdiği şeydir. Sen cahil sana bir şey söylese kalkıp da ona cevap vereceksin. Ona cevap verince sen ona kıymet vermiş olursun. Kıymet ve kendini bir şey zanneder, o vakit daha beter sana saldırır. Sen cevap verdikçe o daha sana cevap verir. Senin canını sıkar. O bir faydası olmaz ona. İşte polemik diyorlar şimdi yeni şeyle. Polemiğe girmeyelim diyorlar. O en mühim şey odur. Çünkü her tarafta şimdi bu cahiller bu usulü öğrenmişler. Ona göre kendilerine bir pay çıkarsınlar diye herkese saldırıyorlar. Herkes büyük küçük, alim, zalim, kim varsa bir şey kendilerini meşhur etmek için, kendilerini bir şey zannetsin diye millet, cahiller de o vakit bu şeyden dolayı hiç bilinmedik bir cahili bir şey zannedip Onun arkasına gidiyorlar. Onun için en mühim şey, en güzel şey Allah Azze ve Celle'nin dediği gibi cahillerle muhatap olma. Sen hakkı söyle, kabul eden eder, etmeyen kendi bilir. Allah ona kısmet etmemiş. Onun için bu mühim bir şeydir. Ama şimdiki insanlar biri bir şey söyledi mi hemen arkasında ben de onun cevabını vereceğim, şey yapacağım. O olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in usulü o değil. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu meşhur hadise gene tekrarlamak lazım bunu. Hazreti Ebubekir Hazretleri'nin birinden birisi ona kötü sözler söylüyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında duruyor, tebessüm ediyordu. Bir defa, iki defa, üçüncü defa Hazreti Ebubekir radıyallahu anh o cahile cevap vermiş. Hemen Peygamber Efendimiz yüzü değişmiş. O tebessüm gitmiş. Oradan ayrılmış. Tabi Hazreti Bekir biliyor Peygamber Efendimizin, sahabeler de bilirdi nasıl, ne zaman canı sıkıldığını, ne zaman razı olduğunu, hemen peşinde gitmiş. Ya Resulallah, ben o kadar şey yaptı bana kötü sözler söylerken siz tebessüm ettiniz. Ondan sonra ben cevap verince hoşunuza gitmedi, kaçtınız oradan yani. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş, o şey yaparken, sana kötü söz söylerken Allah bir melek göndermiş, onu sen müdafaa ediyordu. Sen konuşmaya başlayınca melek kaçtı, şeytan geldi. Sen, ben şeytan olduğu yerde durmam ben demiş. Öyledir yani. Bu mesele böyle. Bunu da bilmek lazım. Sen cahile cevap verdikçe şeytan oradadır. Vermedikçe melekler sana müdafaa ediyor. Onun için bu nefsine hakim olmak lazım. Bunu aklından çıkarmamak lazım. Her cahilden cevap verip de işi büyüttükçe şeytanlar daha çoğalıyor. Allah muhafaza etsin şerlerinden. Ve minallah tevfik. El Fatiha.